Yer pek yok. Balkanların en büyük ibadethanesi Aziz Sava Katedrali. Çok fazla yazı var. Tek tek çevirmeye kalksam kaç saat harcamam gerekir?
Katedralin hemen yanında böyle bir yer vardı. Küçük. Ne olduğuna bakayım dedim. Şimdi saat 1 olmadan önce tekrar Tesla'ya yürümem lazım. Küçük kasede su falan <coughs> getiriyorlar içeriye. Vaftizle alakalı bir şey olacaktı herhalde orada da. Yoruldum. Şey güzel ama. Bu Tesla Müzesi'nin ne diyeceğimi unutturdu bana abla. Neyse Tesla Müzesi'nin olduğu şey çok güzel sokak. Buraya gelen arkadaşım bana Aziz Sava Katedrali saat başı alıyor gibi bir şey söylemişti. Öyle bir şey yoktu. Ya değişmiş ya da ben yanlış anladım. Tesla sadece saat başı alıyor dedi. Orası öyle çünkü. 2'ye 5 kala buradaydım ama belli bir sayıya ulaştıktan sonra almıyorlar. 2'ye 5 kala mı? 1'e 5 kala. Tamam işte sonraki saatte gireceğim. Saat şu an kaç bilmiyorum. Adamım ya. Şapkaya bak. Eldivenlere bak. Küçük gate.
Like a flash of light, the precious knowledge appears. Grasping the hidden meaning, the lucky recipient sees a magic change. There's a new world before his enraptured eyes, one he barely recognizes. Passing illusion, the mere play of a vivid imagination, or a phantom of mist that will dissolve away. The marvels he sees, as remote in time as they appear to be, will come to pass. He knows it. There's not a shadow of doubt in his mind. He feels it in every fiber of his body. It is a great idea. Nikola Tesla was born at midnight between June 9 and 10, 1856.
拍到了，拍到了，等会儿发群里。嗯，对对，拍到我还拍。
特要强。哇，真的痛啊！
痛吗？Does not work on you.
害怕。
Closer.
哇哇哦！哇！这些上瘾了，
他上瘾了。
啊！
İçeride bir tane rehber vardı. Rehber konuşurken kaydetmemizi istemiyordu. Ne anlatıyordum, ne kadar anlattım unuttum. Neyse, içerideki rehber beni konuşurken kaydetmeyin dedi. Bir film izlettiler bize 10-15 dakikalık. İzledik. İçeridekilerin çoğunluğu Türk olduğu için Türkçe altyazıyla izledik. Sonrasında Tesla bobininde bu alternatif akımla floresan yakma olayı. Ay. <clears throat> Köpeğe basıyordum. İşte onun için başka bir tarafa geçtik. Sonra işte birkaç tane gönüllüye ihtiyacım var dedi. Ben atladım tabii hemen. Floresanı aldım. İşte sonra onu denedik. Ondan sonra bir de böyle onun yanında daha küçüğü var. <clears throat> Böyle el gıdıklayan. Dedi ki bu odadaki en cesur insan kim dedi. Ben yine hemen elimi kaldırdım. Ama bunları yaparken beni kimse çekmedi tabii. Bir küçük videom var, ekleyeceğim onu da. Sadece elim gözüküyor.
Ha ne diyecektim? İkinci şeyde <clears throat> ver elini diyor. Elini o yuvarlak misket gibi şeyin arkasında tutuyor. Elimi koydum o rehberin elinin önüne. Avuç içime böyle şey gıdıklayan bir akım gönderiyor. Sonra işte o oldu. Çıkacağız artık. Şey bitti. Rehberin göstereceği şeyler bitti. Bir daha gittim dedim. Bir kere daha yapabilir miyim? <laughs> Tamam dedi. Dedim ki avucumun içine değil parmağımla yapabilir miyim? Tamam yap dedi. Sonra peki dedim. <laughs> Akım sürekli gelse de ben parmağımı böyle böyle dolaştırabilir miyim? <laughs> Yok öyle olmaz dedi. Şey bir kere akımı verdi gelmedi. O elektrik şeysi sende işe yaramıyor dedi. Saat 4.30 olmuş. Türkiye'de 5.30. Acıktım. Yemek yiyeceğim. Şurası güzel mi? Wang Jiao diye bir Çin restoranına geldim. Şey yapmasalar, bekletmeseler çok çok acıktım. WhatsApp'tan atınca çünkü şey kalite gidiyor ya. Yemek yedim. Şimdi kalenin o tarafa geçiyorum. Noodle yedim. Çok güzel, çok lezzetliydi. Bir de Kung Fu Panda'da neydi işte? Kung Fu Panda'daki pandanın çok sevip de böyle diye yuttuğu beyaz şeyler vardı. Onlardan yedim. Hatırlayamadım şu an adını. Şimdi de kale tarafına doğru yürüyorum. Yemek fiyatına böyle elbiseler falan var terzilerin şeyinde, vitrininde. Bir de bazı yerlerde şey 2000'lerden sonra moda hiç değişmemiş gibi. Hala o zaman kıyafetleri kalmış da hani değiştirmeyi unutmuşlar vitrini gibi. Yoruldum artık ya. Gez gez. Casablanca. Pandora.
Şu.
Kažemo mali
Ну, они все
такие.
Sava ve Tuna nehirlerinin birleştiği yer. Miş. Kaledeyim şu an. Keşke videoları konuşmayı daha çok seven biri çekseydi de. Daha detaylı anlatsaydı her şeyi. Güzel. Yorulunca çirkinleşmek diye bir şey olmasaydı ben icat ederdim. Bugün o kadar çok gezdim ki yarın gezemeyeceğim herhalde. Ayaklarım isyan ediyor. Ne çekiyorsunuz? Jurassic Park. <laughs> Fransa'ya saygı anıtı. Ve A la France.
Stani crna.
A la France.
Belki elektronik eşyalarda birinin dikkatini çeker. 1600 dinarmış. Altılı priz. 300 lira falan yapıyor. MacBook Air. Fiyatına bak. iPhone 14 fiyatı. 140 bin dinar. iPhone 11 fiyatı. Çok büyük.
Сколько лет пройдет, все о том же, гудеть проводам, все того же ждать самолетом. Через мои песни идут, Поезда, исчезая в темном тоннеле.
Çok güzel eczaneymiş.
Svirajte noćas kao da je tu ili ako je samo mislima vraća.
Prensesler. Bu şey otelin mutfağında bir arkadaşla tanıştım. Sorry.
If you want.
<laughs> İsmi Vek. Ve Çin'de ona yakın bir yerde Çin'den bağımsız olan Vegul diye bir topluluktan bahsetti bana. Dilleri de Türkçe'ye çok benziyormuş. Seyahat için İstanbul'a geldiğinde, Ankara'ya gidecekken yanlışlıkla Karaköy'e gittiğinde tanıştığı Türk arkadaşları sayesinde o Vegul, yani doğru anlattım inşallah. O isimdeki toplulukla bizim dilimizin ne kadar benzediğini fark etmiş. Bana bunu anlattı. Ben de dedim ki bir dakika bekle. Benim bunu anlatmam <laughs> lazım. Mesela dedi evet demiyorlarmış. Aa, <laughs> diyorlarmış.
<laughs>
Hayır demiyorlar mı? Yok. <laughs> Ben de dedim ki sanırım onlar konuşmayı pek sevmiyorlar mı? <laughs> Sonra güldü bana.
Uyghur language.
<laughs> Arkadaşlar öğrendim ki.
Ah, a new story. <laughs> A new story.
Yes, new story. Wait. Bu Uygur Türkleri. <laughs> Ben bayrağı hatırlamadığım için öyle saf gibi anlatıyorum. Yemeklerini gösterince tanıdım. Hı?
Their letter.
Hı hı. Aynen aynen.